Herkese selamlar. Eski evimizin bahçesindeyiz. Buradaki kümesin üstünde bulunan şu sacları, kümesi, yeni bahçemizde işimize yarayacak olan işte etrafın tellerini falan söküp yeni ağıl yapımında kullanacağız. Ben burayı sökmeye başladım. Şimdi bunları teker teker söküp arabaya sığmayacağı için ikiye bölüp yeni evimize, yeni bahçemize götüreceğiz. Hava çok sıcak ama bunları bugün halledersem yarından itibaren kümesin yapımına başlayabileceğim arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde burayı söküp hemen bahçemize geri dönelim. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bunları ben sökeyim, biraz kenara alayım böyle.
Nasıl hızlı hızlı gidiyorum. Ya çalışmıyoruz ama çalışınca da hızlı çalışıyoruz. Bugünlerde tembellik yaptım. Şimdi bunlar aracımıza sığmayacak. 6 metrelik bu sacları ikiye keseceğiz. Daha sonra arabanın bagajına koyup götüreceğiz. Bagajına derken kasasına. Bu işler yalnız olmaz.
Tabii.
Dursun kardeşim de bana yardım ediyor sağ olsun. Ankara'dan Köyceğiz'e benim çok yakınıma yerleşti kendisi. Kendisi de buralarda hem böyle tamirat tadilat işleri yapıyor hem de güzel bir çiftlik projesi var. Hatta yerinde kiraladı. İçinde güzel iki serası, etrafı çevrili güzel bir yeri var. Yakında orada İnşallah senin de çiftliğini yavaş yavaş ben de her türlü yardım edeceğim.
İnşallah güzel bir çiftliğimize başlıyoruz inşallah.
O bana yardım ediyor, ben ona yardım ediyorum. Böyle paslaşarak çalışıyoruz. Bugün o bana yardıma geldi.
Aynen öyle.
İnşallah o çiftliğine başlayınca biz de ona yardım edeceğiz.
İnşallah.
Şimdi onunla beraber bu işleri bir an önce bitirip bahçemize geri dönelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hah. Yandık ya sıcaktan. Bu nedir? Çok sıcak. Huh. Kaç tane var? 8 tane mi var? 5, 6, 7, 8 tane. <coughs> Evet. Buranın bahçenin biçilmesi, sürülmesiyle ilgili burada teller var. Bunları almamız lazım. Şu telleri ki önemli olan bunlar. Bunları alalım. Kümesin üstünün bir etrafının daha doğrusu bize bir zararı yok. Onları da bir daha geldiğimizde alacağız. Biz şimdi bunları söküp temizleyeceğiz. Yengeç yakalayacağız. Bakın nasıl gidiyor. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Fazla rahatsız etmeyelim yengeci. Şimdi etrafın tellerini söktük. Buraya ben hatırladığım kadarıyla 8 tane almıştım. 120 metre. Bunları şimdi birbirine ekli oldukları için hiç açmadım bile. Şöyle göstereyim. 2 tane dev rulo yaptık. Bunların her birinde 2-3 top var neredeyse. Bunları da indirdik. Bunun etrafındaki brandaları yarın gelip sökeceğim ama aracımıza almaz. Bunları da şimdi ikiye keselim. Arabamızın arkasına yükleyelim. Bunları da atalım üstüne ve evin yolunu tutalım. Zor iş.
Ne? Bunlar kenarda kalsın. Karşıma geç. Şunu tut abi. Hepsini bir.
Taşımayın abi. Bunu senden tarafına koyacağız abi.
Yok yok, hepsini aynı üstüne koyalım.
Yok. Koyma, tek zincire yükleyeceğiz, zincire koyacağız.
Ne zinciri?
Şu
Orayı yere koyalım. Burayı kaldıralım önce. Gerek de kalmadı. Telleri de buraya yatırırız, hem bunun gelmesini önler. Bunu da onun üstüne yapalım o zaman. Böyle atalım. Böyle böyle. Yok abi.
Şöyle kurtar.
Trapez saclarımızı koyduk. Çapa makinamızın römorkunu koyduk. Tellerimizi söktük koyduk. Fileler vardı. Bir kısmını çok eski izleyenler bilirler. Bundan 2 sene önceki. Bahçenin bir tarafına tel yerine şu filelerden germiştik. Filelerimizi de söktük. 3 parça. Arabamızı doldurduk. Şimdi bahçemize gidiyoruz. Burada şimdilik işimiz bitti.
Aynen öyle.
Bahçede görüşürüz. Evet, bahçeye geldik. Malzemeleri indirdim, arkaya taşıdım onları. Şimdi dünden beri de buraya şöyle sağdan soldan bulduğum, şöyle göstereyim. Şu taşları alıyoruz artık buraya. Bunların her iki tarafına kalıp yapıp burayı ta yukarıya kadar 1 metre genişliğinde bir yol yapıp bu geçtiğimiz kış yaşadığımız çamurlu felaket günleri yaşamamak için bu kışa önlemlerimizi alıyoruz. Şimdi şu civcivlere sabah bakmayı unuttum. Ne durumdalar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Önce onlara bir bakacağım. Yeni gurk tavuklarımız, yatan gurk tavuklarımıza bakacağım.
Burası da bu arada gayet güzel oldu. Şuraya geçici olarak şöyle bir trapez sacımız vardı. Onu dayadım tavuklar girmesin diye ama tabii bu şey değil. Aa, civcivler kaçmışlar. Bakın bakın bakın. Sizi gidiler sizi. Sizi gidiler sizi. Sizi gidiler sizi. Nereye kaçıyorsunuz? Annenizin yanına hadi bakalım. Hadi annenizin yanına. Hadi. Kapının altından içeri girecekler. Hadi sen de kız. Sen de. Aferin size. Aferin size bakalım. Yani nazar değmesin. Lütfen bir maşallah istiyorum. Bir tane bile kayıp yok civcivlerden. Bir tane bile. Muhtemelen kuluçka makinesinden çıkartsaydık birçoğu yaşamayacaktı. Kayıplar olacaktı. Ama anneleriyle beraber oldukları için henüz bir tane bile kayıp yaşamadık. Çok şükür. Lütfen bir maşallah yazın. Burası da bizim bahçemiz. Su istiyor. Hemen burayı sulayayım. Çok fazla sulamaya da gelmiyormuş. Her gün yeni bir şeyler öğreniyoruz. Şu çapamızın römorkunu da buraya getirdim. Şuraya koydum. Ona bir yer yapacağım. Tavuklar dışarıda, koyunlar merada. Bu arada dün size göstermeyi unuttum. Şu bahçenin etrafı oldukça kirlenmişti. Duvarlar falan. O duvarların badanasını yaptık. Hem içerinin hem dışarının, yani yol kenarının badanasını yaptık, bitirdik. Duvarlar bembeyaz oldu. Şuradan başladık. Simba oğlum. Şöyle gördüğünüz gibi bakın ne kadar güzel oldu. Kızım. Sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Zeyno, çiçeklerimizi gördün mü? Gülleri gördün mü? Şunlara bakın ne kadar güzel açtılar.
Bir tane çiçek alsana bana baba.
Hayır, koparılmaz bunlar aşkım. Koparılmaz değil mi? Yazık değil mi? Bakın şöyle içeriye. Pırıl pırıl oldu. Şimdi şuraları falan sıçrattık biraz ama onları da temizleyeceğim. Burası içerisi. Bir de dışarıdan bakalım. Çok yaşa kızım. Çok yaşa bir tanem.
Beni bekle.
Bekliyorum kızım. Burası da dışarısı. Bakın burası da bembeyaz oldu. Çok güzel oldu. Ya bu duvarlar aslında kirlenmiyor da kediler duvara çıkmak için duvardan destek alıp atlıyorlar. Patilerini duvara sürüyorlar. Patileri de her zaman temiz olmuyor.
Genelde kirli oluyor, öyle söyleyeyim. Genelde kirli olduğu için de duvarlarımızı leş gibi yapıyorlar. Bakın pırıl pırıl oldu. Böyle buraya kadar. Buradan da şöyle göstereyim. Bu tarafları da yaptım. Bakın buraları da böyle komple boyadım, pırıl pırıl oldu. Şuradan 2-3 tane fayansımız düşmüştü. Şu 1, 2, 3, 4 fayans düşmüştü. Onları tekrardan yaptım. Bu sefer altını biraz tırtıkladım duvarı. Şöyle çekiç yardımıyla tırtıklayarak yaptım. Daha iyi tutunsun diye. Daha güzel oldu. Şimdi şu köşeleri boyayacağım. Şuraları, şu köşelerde olanları ve şu alt tarafı şu mermer seviyesinden altında buraları yapacağım. İçeride bir iki yerimiz var. Boya yapılacak. Onları yapacağım. Boya işimiz bitecek. Evet. Yine yorucu bir gün geçirdik. Bundan sonra yorulmaya devam edeceğiz. Çünkü işler gittikçe çoğalıyor. Şu yolun yapımının bir an önce bitmesi lazım. Birkaç gün süremiz var. Birkaç gün içinde onu halletmem lazım. Ağılın malzemeleri geldi. Onların da yapımına başlayacağız. Muhtemelen hafta içi çarşamba günü falan herhalde ağıl yapımına başlamış oluruz. Yine tabii en az bir hafta ağıl yapımı sürecek. Bu yolun yapımı yine bir hafta 10 gün sürecek. Çünkü burayı yaptıktan sonra üstüne bir de beton atacağız. Daha düzenli, daha düzgün olsun diye. Tabii bilmiyorum, belki üzerine mıcır da yapabilirim ya da parke taşı da döşeyebilirim. Bilmiyorum, bakacağız ona artık. Hem maddi imkanlara bakacağız hem de zamana bakacağız. Hangisi uygunsa onu yapacağız arkadaşlar. Videoyu burada kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız bize destek vermiş olursunuz. Görüş ve yorumlarınızı da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Bana yapacağınız en büyük destek bu olacaktır. Beğen butonuna basmayı da unutmayalım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.